Telefonum.
Evet, e, yine e, Milliyetçi Hareket Partisi'ndeyiz ama yine bir meslektaşımız var.
Evet.
Edebiyatçı, sanatçı, Halise Tekbaş, gazeteci. E, Halise Hanım, hoş geldiniz diyeyim ben.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Bugün bayram arefesi. Ne hissediyorsunuz?
Evet. Bugün bayram arefesi. Evet, ne hissediyorum? Önce e, bayram deyince aklıma benim geçmiş gelir. Geçmişte yaşadığımız o çocukluğumuzdaki bayramlar gelir. Ben isterseniz küçük bir anımı da anlatayım.
Tabii.
Eski bayramlar. Çünkü o bayramları artık şu an göremiyoruz. Eskiden biz çocuktuk. Annemiz elimize kına yakardı. Onun ötesinde Arefe gün değil, bayramdan önce.
Arefe günü. Bayramdan önce.
Bayramdan önce bize metreli kıyafet alırdı, terziye götürürdü, diktirirdi. Ayağımıza ayakkabımızı alırdı. Arefe günü de bizim elimize kına yakardı. Biz de o kıyafetlerimizi yastığımızın altına koyardık.
Ya Halise Hanım, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Yani siz o kadar eski anlatıyorsunuz da sizin yaşınız, ben çok genç biliyorum.
Üf, ya <laughs> siz yine öyle bilin.
<laughs> Tamam.
<laughs> Öyle bilin.
Şimdi basmalar, poplinler alınırdı. Değil mi?
Aynen, evet, evet.
Terziye giderdi onlar.
Kesinlikle provaya gidilirdi. Ee, o yastık şeyi, kıyafetlerimizi yastıklarımızın altına koyardık biz, ayakkabılarımızı. Tabii büyük bir heyecan vardı sabahleyin kalktığımızda hem elimizdeki kınaları yıkayıp arkadaşlara göstermek, hem de babamızın elini öpüp bayram harçlığı almak, annemizin, amcamızın, böyle güzel bayramlar yaşadık biz.
Böyle bayram yemekleri falan yapılır mıydı?
Şu an, şu an o bayramları göremiyoruz. Komşularımızda, bizlerde bayram yemekleri yapılırdı, birbirimize bayram yemekleri verilirdi. Artı, ben size geleceğim zaman, aa evde misiniz, uygun musunuz, gelelim olay yoktu. Çat kapı gelinirdi. Eğer biz sofranın başındaysak gelen komşumuzla biz de beraber o sofraya otururdu. Şimdi o bayramları göremiyorum. Ben çok özlüyorum.
Şimdi bayram tatil gibi oldu bir yerde.
Ah, tatil, evet, yani hiç bayram değil, tatil bence. Çok isabetli bir şey söylediniz.
Değil mi? Ama bir de şey vardı yani, şimdi biraz daha gerçekçi olmak gerekirse, o zaman diyelim ki siz bir salıngaca bile gidemezdiniz.
Mantıklı.
Çocuk parkı yoktu. Luna Park için bayramı beklerdik.
Mahallede kurulurdu. Geniş mahallelerde luna parklar kurulurdu.
Küçük bazılar.
Küçük küçük ama yine de değişik değişik böyle dönme dolaplar olurdu.
Evet.
Onlar kurulurdu. Biz bayramda aldığımız harçlıkları giderdik o luna parklarda, o dönme dolaplara binerdik. Aynı. Ayı oynatırlardı bayramlarda. Ayılar vardı.
Evet.
Ayı oynatırlardı. Yani çok şeyler var ya aslında var mı bilmiyorum da şu an ee, ya özlüyor ne demek?
Özlüyorum eskiyi.
O geçmişteki bayramlar yani insanın yüreğini acıtıyor. Ben mesela bir yazı yazdım, ah o bayramlar diye, eski bayramlar diye. Aslında o yazıyı ben size vermem lazım. <laughs> O çok güzeldi.
Evet. Peki bir şey daha sorayım. Bu kınalar dediniz, elinizi yıkadık dediniz.
Ee, kına. Akşam.
Kınada şekil yapılır mıydı? Yani nereye kına sürerdik yani?
Şekil yapılmazdı. Şekil yapılmazdı şöyle. Annem rahmetli şöyle yapardı. Bir de şöyle parmak uçla içten ve dıştan İşte evet, evet, evet öyle yı- pa- şey şike- şekil falan yoktu.
Parmak uçları ve elin ortası değil mi?
Sade yapılırdı. Sabahleyin elimizi yıkardık biz. Komşu kızlarıyla beraber küçüğüz gösterdik. Benim benimki daha güzel olmuş.
Seninki nasıl olmuş, benimki nasıl?
O derdi benimki daha güzel. O heyecanı yaşadık biz. Gerçekten o heyecanı yaşadık. Ah o bayramlar keşke tekrardan yaşansa. Şimdi artık e, özelliğini yitirdi bayramlar. Tatil oldu. Herkes kurbanlığını bile kesmiyor. O kurbanlıklarını tatil yolu parası yaparak tatile gidiyor. Evlerinde kimseyi bulamıyorsun. Bizim eskiden komşular kestikleri zaman tencereler dolardı. Yani şeyler, et verirlerdi birbirlerine, kavurmalar falan tabii.
Kavurmalar falan değil mi?
Onlar hep gitti.
Ama şimdi siz böyle anınızı anlatınca inşallah bundan sonraki nesil bunları yaşatmaya çalışacak.
Zor. Ben şimdiki nesillere üzülüyorum. Şimdiki nesiller geçmişteki bayramları görmüş olsalardı onlar da bizim gibi derdi. Ah o bayramlar biz de yaşasak. Artık o bayramları onlar göremeyecekler. Biz gördük. Biz yani şanslı çocuklarız. Emin olun. Şimdi o bayramlar yok. O heyecan yok. Ama yani tabii bayram deyince biz heyecanlanıyoruz. Çünkü geçmişte o güzellikleri yaşadık. Yaşadığımızdan dolayı da onlar çocuklarımıza aktarmaya çalışıyoruz. Yani istiyoruz artık gelecekte onlar yaşansın, bilinsin.
Ama iyi ki de bayramlar var. Yani yaratan böyle bir günler koymuş ki değil mi?
Ya birlik ve küslüklerin, küslüklerin, e, küs olan insanların barışması falan evet güzel ama o sıcak bayramlar yok artık.
Birlik, beraberlik, tekrardan hatırlanmak. Evet.
Emin olun yok. Göremiyorum ben.
Biz yine ümidimizi yitirmeyelim.
Yitirmeyelim de ama göremiyorum. İnşallah olur.
Tamam, tamam, sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi bayramlar. Teşekkürler.